Selamlar arkadaşlar, Minecraft Hardcore Survival serimize ikinci bölümden devam ediyoruz. Ee, en son bu cücük evimizde bırakmıştık. Şu an gündüz oldu ve dışarıdaki taklitçiler yanıyor. Ee, en son bu cücük evde bırakmıştık. Şunlar odun kömürü koydum ben. Şu odun kömürlerini alayım. Hemen buradan çıkalım artık. Bir günlük yeter bize burası. Ee, tamam, ben şunları da alayım. Şunu da alayım. Birazcık odun toplayacağız. Ver baba şunu. Baba şunu da ver bana. Dur. Aldım. Bunu da ver. Bunu şununla mı alıyoruz? Evet. Tamam. Evet, artık çıkıyoruz. Tamam. Çıktık. Şimdi ne yapacağız demiştim bir önceki bölümde. Demiştim ki artık böyle bir yer bulup kendimize bir ev buluruz. Yani ev yaparız demiştim. O yüzden daha çok odun toplayacağım da gene de şu yemek ihtiyacımız çok sıkıntı olduğu için ben şunları alayım. Şimdi keşfe çıkalım, tamam mı? Ayrıyetten gene bir sekiz yüz like falan geçmiş. Hepinize ayrıyetten bu konu için çok teşekkür ediyorum. Çünkü ya birazcık hani e, kanal çok aksadığı için tabii like'lar falan bayağı düşmüştü. E, işte H bir Z bir falan iki yüz like'da kalıyordu. Bu da hani üzüyordu beni sonuçta. beş binken on binken de o like'ı alıyordum ben. Şimdi bu kadar az olması üzüyor tabii de. Demişsiniz ki abi küçük tavşandan et çıkmaz, büyükten çıkar. Şimdi diyorsunuz buna kıyayım mı ben? Oğlum çok tatlı bakıyorsun lan. Yok lan yok, öldürmeyeceğim seni, hadi. Tamam lan, hadi lan. Ulan. Hop. Seni alırım. Senin ne işin var lan burada? Burada tavşanları, domuzları mı öldürüyorsun ha? Taklitçi gel gel, seni de alayım. Yalnız yemek konusundaki sıkıntılarımız geçiyor. O yüzden o da ayrı bir güzel oldu. Açık açık söyleyeyim. Bu ne? Küçük tavşan. Tamam. Şimdi birazcık daha odun topluyorum ben. Hızlı hızlı hemen toplayalım. Sonra ev yapmak için olaya gireceğiz, tamam mı? Ha, oylamada da bir dört yüz oy gelmiş. Çoğunluğunuz demiş Creeper tarafından hunharca öldürülür. Niye öyle düşündünüz acaba? Öyle bir algı mı yaratıyorum ben sizde? Creeper tarafından hunharca öldürülen Bılbıl T V. Evet. Bakalım hayırlısı. Şunları alayım ben. Ya ben dayanırım ya. Ben hard pro olduğum için. Yani hard pro'lar dayanırım. Ayrıyetten ee, bir yorumda da fark ettim. Biri demiş işte internetten baktın sen yalancısın falan demiş. E, herhalde bir yanlış anlaşılma oldu ki hani ben zaten orada işin esprisi o, hani böyle kısık sesle söyledim ki hani sanki çaktırmıyor da şey ayağına yattım da yanlış anlamış herhalde bir arkadaşımız. Yani öyle yalan durum yok. Ben zaten internetten baktığımı kabul edebil- ediyorum. Ee, Minecraft crafting nokta net'ten baktım. Sağ olsun güzel site yapmışlar. Biz de oradan öğreniyoruz. Ne yapalım? Herkes Minecraft prosu değil ya. Değil mi?
Şu taşları da alayım ben. Hep amacımdan çıkıyorum ama işte Minecraft öyle ya. İnsan aç gözlü oluyor oyunda. Neyse tamam, hadi bakalım. Şöyle böyle deniz kenarı güzel bir yer bulalım ya. Ne dersiniz? Hop, o ses ne lan? Abi korkutma beni bak, gözünü seveyim. Dur. Tamam. Yemek sıkıntımız yok şükür. Bir tek ev yapacağız değil mi? Tamam, güzel. Güzel ilerliyoruz. Ama evi nereye yapacağım? Buralar aşırı kalabalık, iğrenç yerler. Acil bir... Buralar güzel de işte çok ağaç var. Hani düz bir alan yok ki. Düz bir alan olsa kurulacağım buraya da. Çünkü bura hoş duruyor baksana. Oo, bal kabağı alırım bir daha. Bal kabağı şeyi ama. Bak sana kıyarım, sen siyah gözlüsün. Deminki çok tatlıydı. Ver. Deminki çok tatlıydı da sen öyle tatlı gelmedin gözüme. Ben neredeyim acaba ya? Böyle ormanın içinde düzlük bir alan yok mu ya? Şöyle evimi kurayım ben. Şu odunları da alıyorum. Ver baba, ver baba, ver baba. Aldım. Hop, dur dur dur. Tövbe diyeyim ya. Düşerek ölmek en istemeyeceğim. Yani düşünün, şeye bile koymadım onu oylamaya. Düşerek öleceğim falan. Yok öyle bir dünya. Hardcore survival düşerek bitemez. Zaten düşüp ölmezmişim de. Şunları alırım. Ver baba. Kömür lazım. Kömür, kömür, kömür. Ver kömürü, ver kömürü. Hiç odun kömürüyle uğraşamam da. O iskelet mi geliyor? Oğlum sakın bana oradan bak yukarıdan Legolas'lık yapma. Alırım aklına. Tamam. Tamam yeter ya, çok topladık. Of, yoruldum. Tamam. Aha dur. Deniz kenarı. Bu ne lan? Oha. Doğal merdiven. İlginç, tamam. Allah Allah. Aha. Deniz kenarı ama gene şey yok. Düzlük bir alan yok. Ne yapsam bilemedim valla. Birazcık daha ilerleyelim. Hop. Var ya, atlayamasam. Yemin ederim harbi bir harbi bir kazmalık olacaktı. İyi ki geçti yani. Tamam, birazcık daha dolaşalım o zaman. Keşifteyiz zaten. Şu an sıkıntımız da yok. Her şeyimiz var. Yemek, kılıç mılıç. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Aslında buralar çok güzel de hani su mu hoşuma gitti de. Bir türlü böyle hani böyle bir düzlük bir alan bulamadık ya.
Hani en azından ev kurulacak böyle bir havası olsa yetecek de. Yok anasını satayım, yok. Bu ne? Anca mürekkep balığı zaten. Yok ya, şuradan devam. Şuradan çıkacağım. Bunun arkasında belki e, dua edelim bir şey vardır da. Hemen kurulmaya başlıyoruz. Koş abi, koş abi. Koş, koş. Koş, bulacaksın. Evinin yerini bulacaksın. Evet arkadaşlar, ayrıyetten e, artık kanala ağırlık vermeye başladım. Hmm, yani o yüzden şu zamandaki destekleriniz çok önemli. Ee, yeni seriler de gelecek. Onun da ben spoiler'ını vereyim. Yeni seriler başlayacağım. Aklımda kaç tane var? İki. İki tane var. Aynen. Bir tanesi Türkçe yama ile hikaye oyunu, biliyorsunuz Call of Duty Ghost. Tabii o kadar aksiyon değil ama hani Call of Duty Ghost'tan hani kanalda var böyle hani hikaye Türkçe yama oldu mu seviyorsunuz. İnşallah onu da seversiniz diye umuyorum. Akacağız bakalım. Yürüyorken domuzları gene alalım. Yemek sıkıntımız olmasın da gerisi halledilir ya. Evet, tamamdır. Oh, amma domuz çıktı ya. Ben nereye düşmüşüm ya? Evet arkadaşlar, sonunda böyle düz bir alan buldum. Bayağı bir koşturdum, o yüzden videoyu biraz kestim. Ee, güneş de batıyor. Burayı ben hafif düzleştirdim. Üstünde şeyler vardı şunlardan. Ee, üstündekileri aldım. Artık buraya kurulabiliriz diye düşünüyorum. Ee, hemen şuradan ee, ne yapayım? Şu on yedi odunu da atayım. Bunlardan da alayım ben yeterince. Tamam. Herhalde yetecektir bize bu kadarı. Yeter yeter. Evet, al bunu. Çabuk kapayalım hemen. Şimdi şöyle başla. Başla baba. Başla baba. Sevi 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 sevi. Şuradan boşluk bırak. Gel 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 gel. Hop lan ya, dur. Dur yapma. Hava karardı, yapma. Hardcore'da olmaz. Çabuk çevir çevir. Yetmeyecek de odunum. Yettiği kadar. Sonra toplayacağız zaten. Çevir baba, çevir baba, çevir baba, çevir, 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 çevir. Hop. Arjantin, Arjantin, evet.
Tamamdır. Şimdi çevirdik evimize. Şuraya şunu koyayım. Yanına bunu koyayım. Yatağı da şöyle başucumuza koyayım. Buraya hemen şöyle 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 kapı. Kapıyı ver abi. Hop lan. Kazmalığım tuttu ya. Heh. Heh. Uyuyabiliyor muyuz? Uyu uyu please. Uyu. Heh. Muhteşem bir evimiz var ya vallahi, hani yıldızları izlemek için üstü açık bıraktım ya, şey yapmayın yani. Yanın lan. Tamam. Şu evimizin temelini attık. Şu, bu genişlikte güzel bir ev düşünüyorum. Üst katlı falan. Ee, de bahçeye yer bırakmadık gibi oldu ya. Yo, burada bahçe olur. Tamam. Bahçede ayarlarız. Ne haber? Hamdi abi ne haber? Tamam, burayı da bahçe yapacağız, tamam mı? Şimdi evimizin temelini attık. Şimdi ne yapmamız lazım bizim? Odun toplamamız lazım. Evin yalnız rengi değişecek çünkü ormandayız. Şöyle hani renkli ağaçlar var. Aslında şunlar da var. Bunlardan alırsak bakalım yetecek mi ama şimdi öyle de bir sıkıntı var. Lan dur. Hop. Aa. Ne vuruyorsun oğlum, vurma ya. Abi zombi yansana oğlum. Dalga mı geçiyorsun ya? Yan yan. İlla ben mi öldüreceğim? Orada creeper vardı, ben tırstım ha. Bildiğin tırstım yani. Hop, burası güzel bir madenmiş. Burası bizim evin havuzu olur. Ben orayı düzenlerim. Tamam mı? Şimdi şunu hiç tınlamadan şu odunları alsam ben. O creeper da gelmese keşke. Creeper ölmek istemiyorum. Yok, orada o, tamam. Ben bu odunları alırım aga. Alırım, evi bitireceğim çünkü. Evle uğraşalım bu bölümde. Sonra da biliyorsunuz zaten maden olaylarına falan gireceğiz ama ilk önce şu evi bir insan insana benzesin yani. Aslında ev insana benzemesin de eve benzesin. Şu creeper'da gözükmeden hemen alayım, topuklayayım. Hop. Yeter bu kadar.
Evimiz güzel yerde ama hani sulu, orman hepsi var. Vallahi ben sevdim. Güzel yerdeyiz. Dediğim gibi hani bir sonraki bölümlerde neler yapalım bununla ilgili yorumlarda atarsanız çok güzel olur. Çok bomba olur hatta. Çok da işime var. Şimdi evle uğraşıyorum ama sonra ne yapalım yani. Onunla ilgili bir şey yazarsanız çok bomba olur. Heh. Şunu da al. Evet, herhalde bu sefer çevireceğiz üstüne. Ha. Ee, nasıl bir şey yapacağım? Ortadan merdiven yapıp ikinci katı yapacağım. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Bir kat daha çıksak yeter herhalde. Ha. Yani çok böyle iğrenç uzun bir ev olsun istemiyorum. İlk katı için bu kadar büyüklük yeter. Daha doğrusu şöyle bir şekil olacak. Bir dakika göstereceğim. Evet baba. Gel baba. Gel baba. Gel baba. Heh. Şurayı kapat. Tamam. Pardon. Şunu al. Şimdi. Şimdi artık şuradan üstünü kapatsam çok dar olur. O yüzden şöyle yapacağız maalesef. Ben de çıkmak için iki tanesini oraya kullandım. Bir sıra daha gidip sonra kapatacağız. Tamam mı? Kapatacağız dediğim kapatmayacağız da. Ya tamam, halledeceğim ben. Karışmayın ben de. Tamam. Gel baba, gel baba. Şunu koy. Tamam. Geç buna, geç buna. Yetmeyecek. Ev yapmak iyi odun istiyormuş ha. Tamam. Şimdi böyle kapatmaya başlayacağız işte. Bu vakitten sonra iyidir. Tamam, bitti. Bitti. Tamam, devam ediyorum gidip bulmaya. Odunlar hop. Uf, çok pis gitti lan. Tamam, birazcık şey. O kadar domuz eti topladık. Oo. Siz pişin bari de. Aç kalmayalım. Kapa. Odunlar bekleyin beni, geliyorum. Geliyorum. Şunlardan almıyorum bilerek. Şeyden, normal sadelerden toplayıp evimizi böyle açık renkte bitirelim. Ondan sonra da artık bahçeyle mahçeyle uğraşacağız. Sonra da işte biliyorsunuz zaten olayı, sıralamayı. Ama yani önerebileceğiniz bir şey varsa bir sonraki bölümler için söyleyin. Hani yapmayı denerim. Ee, ya oyunu çok iyi bilmediğim için şimdi hani yapabildiğim kadar şeyleri yapıyorum. Hani hem öğretip hem şunu yap abi falan derseniz denerim yani. Hoşuma gider.
Ben şimdi bir şey bilmediğim için yani direkt evi yapıyorum. Evde benim tek bir klasik ev şeyim var. O şekilde yapıyorum. Böyle ortadan merdiven çıkacak. Üst katı olacak. Üst kat manzaraya bakacak falan filan. Yalnız Creeper buradaydı. Abi tam odun alırken gelirse yalnız çok söverim ya. Gel gel gel. Şunu da alayım gideyim gene. Ver, ver, ver bakayım. Ver ver ver. Hah. Evet. Üstünü de kapatalım da. Vallahi bir rahatlayalım ya. En azından bir evimiz olsun yani. Ne diyordum ben bir ara? Ha. Ee, yeni seriler dediğim gibi başlayacak. Ee, dur şöyle. Ha. Yeni seriler başlayacak. Onlara da destek verirseniz çok bomba olur. Ee, şimdi ben üstünün bir dakika. Neresi boş kalacak ama. Neyse şuradan şöyle bir geleyim de. Şimdi sizi alayım ben. Ha, daha yeri de yapacağım da. Ya şimdilik hop. Tamam, bura biraz fail oldu. Tamam, bura evin köşesi gibi, tamam. Şimdi şurayı da kapat. Tamam, şimdi bura kapalı. dört birim. Şurayı da kapat. Kapat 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 kapat. Kapat kapat. Koyun girme evime. Evime girme. Bir şeyle uğraşıyorum. Tamam. Tamam ya. Oğlum. Çatımda ne işin var lan? Git. Alamadım da. Burayı camlarız. Nasıl? Şimdi bir de tasarlamaya çalışıyorum. Buradan merdiven düşün. Tamam mı? Buradan çıktık tepeye. Tamam. Çıkış kısmına kadar şey yaparız. Cam olur. Tamam ya. Tamam. Tasarladım ben. Evet. Tek ihtiyacımız olan kum olacak. Kumumuz da var. Neyse arkadaşlar, bu bölümü ben burada noktalayayım. Dediğim gibi e, evin temelini attık. Yukarıya işte cam yapacağım. İkinci kat olacak falan filan. Sonra da işte bahçeyle uğraşırız. Bir şeyler yaparız. Yemek sıkıntım yok. Son bir bakıyorum. Aynen. Zaten burada da oluyor, daha bolca oluyor hem de. Ee, dediğim gibi öneriniz varsa alırım. Ayrıyetten şey de yapacağım. Bir dakika, hatta şu aklımdayken yapayım. Nasıl yapıyorduk onu? Şöyle mi yapıyorduk? Böyle, böyle.
Şey at, bir dakika, odun kömürüyle olmuyor mu? Versin sen bana şunu iki dakika. Şöyle miydi? Nasıl yapıyorduk meşaleyi ya? Ha? Tamam. on altı tane alayım. Şöyle evi meşalelendirme işlemini de yapayım. Tamam mı? on altı tane. Şöyle bir kere girişte şöyle iki tane olur, tamam mı? Sonra şöyle köşede olsun. Şu köşelerde olsun. Şu köşede olsun. Bu köşede de olsun. Sonra şöyle üst katta kitaplık falan olacak, tamam mı? Öyle bir şekil yapacağım ha. Üst, yan yana mı? Tamam. Evet. Her yeri de şey yaptık. Tamamdır. Burada bitirelim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz videoyu likelayıp dediğim gibi yorumlarda da tavsiyeler verirseniz çok güzel olur. Ee, üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.